Burada dünyanın en yaygın ve en hızlı artan sağlık sorunlarından biri olan diyabet konusunda farkındalık oluşturmak, bilgilendirmek ve sağlıklı bir geleceğe doğru birlikte adım atmak için bir aradayız. Diyabet yalnızca tıbbi bir teşhis olmanın ötesinde yaşam biçimimizi, beslenme alışkanlıklarımızı, hareket düzenimizi ve en önemlisi farkındalık düzeyimizi doğrudan etkileyen bir durumdur.
Yazın tamam bunları yapıyoruz ama bu yetmiyor bana. İnsanlara dokunmamız lazım. İnsanların yüreğine dokunmamız lazım dedim. Ve beraberce güzel bir ekip olduk. Güzel, umarım daha güzel işler hep beraber yaparız. Beraber bundan sonra ilerleriz. Ert, idrar şekerine bakıp, idrar şekeri bakın. Ertesi gün doz ayarlıyor. Şimdi idrar şekerine bakmak ne demek biliyor musunuz? Belki bilmeyenler için burada çocuklarımızda vardır. Sensör var, insülin pompası var. Ona göre ayar yapıyoruz. Yani nereden nereye geldik? Büyük paralarla pazarlarla. Yani e, onun der ki işte beş milyon, üç milyonun parasını alırlar bizden. İnsülin diye İsveç, Norveç bunlar diyabetin en fazla olduğu yerler, tip bir diyabetin.
Vücudumdaki şeker miktarını takip ediyor. Böylece ne zaman, hangi dozda insülin almam gerektiğini anlayabiliyoruz. Önceden parmağımı delerek ölçüm yapmam gerekiyor.
Yani hocam bizim için dünyanın her yerini dolaşıp ya bize bu kadar kıymetli bilgiler verdiğiniz için hocam öncelikle çok teşekkür ediyorum.
Tabii onlardan alıyoruz. Gittiğimiz zaman. Hepimiz diyabetliyiz. Biz büyük bir aileyiz. Biz çok mutluyuz, gururluyuz. Hep umudumuz var değil mi? Balonu niçin gönderiyoruz? Güzel günler için. Bir, iki, üç.